Yaratıcının gücü sonsuz tane sonsuz şey yaratmaya yeter. Şimdi 6 tane renk var ama sonsuz tane renk olduğunu düşün. Sonsuz tane koku olduğunu düşün. Hepsi birbirinden farklı. Yaratıcının gücü sonsuz tane sonsuz şey yaratmaya yeter. Yaratıcının sadece bir tane var. Yaratıcı tektir, eşi benzeri yoktur. Sonsuz güç kudret sahibidir. Sonsuz IQ'dur. Yaratıcı sonsuz tane sonsuz şeyi bir salisede yaratabilir ve bunu yaratırken hiç yorulmaz. 1x traktilyon eşittir 10 üzeri 900 katrilyon. 600x traktilyon tane 800x traktilyon eşittir A. A eşittir 1 ungoltilyon. Yaratıcının gücü zebronun 999 ungoltilyon kat daha gelişmişini yaratmaya yeter. Mesela beyninin boyu 900 ungoltilyon megametre olan canlı yaratabilir. Yaratıcının sonsuz güç kudretine itaat etmemiz gerek. İyilik yapmamız gerek, kötülük yapmamamız gerek. Yaratıcıya ibadet etmemiz gerek. Zulüm karşıtı olmak gerek. Sorun çözen birey olmak gerek. Desperate in Rope'un kutsal kitabını okuyup, ezberleyip, benimseyip hayatımızı ona göre şekillendirmeliyiz. Yaratıcı sonsuz güç kudret sahibidir. Sonsuz ilim bilgi sahibidir. Sonsuz irade bilinç sahibidir. Sonsuz yaratma kabiliyeti sahibidir. Sonsuz yetenek kabiliyet sahibidir. Tektir, eşi benzeri yoktur. Kanala abone olun, destek çıkın. Kanala abone olun, destek çıkın. Kanala abone olun, destek çıkın.